Ramazan ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Nasılsın? Ne var ne yok?
Ben de iyiyim.
Pasta niye geldi biliyor musun?
Evet, bugün senin doğum günün.
Ya. Bak bak bak, gelen motora bak. Bak şöyle bir dön bakayım. Nasıl bu?
Abi
Üfür üfür üfür. Bir daha üfür. Bir dilek tut. Ne tuttun?
dilek söylenmez.
Kulağıma söyle bakayım. <laughs> Kulağıma söyle. Çok güzel.
Anne motor 3 kişilik.
Beni de bindirir misin?
Seni bindirmez miyim? Asıl öyle seni bindiririm. Ben de seni sevdim.
Söyle canım. İyi ya, bizi sevdiysen. Senin sevmen çok önemli. Bismillah, hadi bakalım.
Teşekkürler.
Ramazan çok şanslısın.
Nasıl tadı? Güzel mi?
Çok güzel. Hı hı.
Demek arabaya kendin, annem ve babam bineceksin, öyle mi?
Evet.
Ramazan beni bindirmeyecek misin aşkım?
Tamam.
Sen de bindirdin öğretmenim ya. Nasıl? Gel.
Beşiktaşlı mısın? Vallahi sana küstüm ben, Fenerliyim.
Ya bu olmadı ya.
Olmadı gerçekten. Tamam tamam.
Anam.
Var mı bir diyeceğin bana?
Biraz oturalım ya.
Nerede oturalım?
Hemen gidecek dersimiz ya.
Nerede oturalım?
Kapıda.
Tamam hadi gel.
Teşekkürler.
Allah razı olsun, sağ olasın. Annene babana iyi bak, olur mu? Hadi öpüyorum seni. Gel bak bir öpeyim.
Hadi görüşürüz.
O bir de bu taraftan. Bir de bu taraftan. Kendine dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Öyle.
Peki, Allah'a emanet olun.